Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars haberine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on sekiz bin beş yüz kupa olacağız arkadaşlar. Maça girdik. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Girdik maça, bakalım nereye verecek. Yukarıda. Jesse var orada. Bam bam. Tutturamadık. Bir tane vurduk. Hop. Legendary Çetin. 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 Oo, beleş. En sevdiğim beleş. Vallahi beleş. Oo, bu da mı beleş? Of, of. Beleş diye öleceğim arkadaşlar ya. Koş git Mık ya. Mık bizi öldürüyordu ya. Mık değil de internet öldürecek birazdan. Ota vura vura adamı uzaklaştırdım. Neyse, iyi beleş. Oo, ağırmış lan. Halil, ay Kril mi? Halil mi ne? Ben sana Halil diyeceğim. Aa, internet. İnternet olsa da olmasa da ben alırım. Tamam, kesin ikinciyiz ya. İkiye biriz arkadaşlar. Bir de Shelly. İnternet zaten ondan. Tuttu mu Shelly? Bam. Aa tamam, bizdeymiş. Aa, gerizekalı boşa bastı ya. Boşa basmasa maç ondaydı ama. Ee, bir numarayız her zaman. Kaç? doksan dört. Maça girelim. Bu arada hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Girdik maça. Wow, kötü Colette. İnternet. Duru. Duru saç şampiyon. Ay şampiyonu. Ay şampuanı. Karıştırdım ya. Her şeyi birbirine kattım. Bam. Beleş mi? Değil. Duru, Duru'ya beleşçilik yapamıyoruz. Bam bam bam. Hemen şunu alalım. Tamam, Duru geberdi. Duru pazar Duru. İnternet gerçekten formun. Aa, Duru ölmedi. Arkadaşlar kötü Colette'le arkadaş oldum arkadaşlar. Kötü Colette, kötü Colette. Ama bende daha yok. Daha almadım onları ben. Arkadaş arkadaş arkadaş. Ne olur bana vurma ya. Bir tane bana ihanet etmesin biri bana ya. Hop. Aha, Bibi. Bibi five five. Bibi bye bye. Bam, sıkıştır. Colette sıkıştır Colette. Bam.
İnternet senin ta anladın sen. Bana mı bıraktın? Bana mı bıraktın? Allah ne muradın verse versin ya. Yemin ederim adamsın sen ya. Adamsın ya. Wow, dur orada. Hemen emoji atalım adama. Aa, Duru'yu kesmemiz gerek, sıkıntı yoksa. Bam bam Duru'yu. Saç şampiyonu gel buraya. Ay şampuan. Oha. Adam pusmuş oraya. Vallahi Colette'den Allah razı olsun Colette ya. Yabancı. Duru. Ay özür dilerim, özür dilerim, pardon, özür dilerim. Vallahi bilerek olmadı, yemin ederim bilerek olmadı. Duru. Ay Duru diyorum, beni koru ne olur kötü Colette. Hayır vallahi bilerek olmadı, yemin ederim bilerek olmadı. Heh tamam. Önüme geçme arkadaşım. Yoksa ben sana ihanet etmem. Bunların öleceği yok ya, ben dalacağım. Onu sıkıştır, bu bende. Buraya aldık. Bam bam bam. Arkadaş arkadaş arkadaş. Arkadaş hayır hayır gitme. Hayır gitme ne olur. Teşekkür ederim gerçekten ya. Vallahi teşekkür ederim. Vallahi çok teşekkürler ya. Bakalım on sekiz bin beş yüz dört kupa olduk arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu arada yorumlara hangi oyunu oynamamı istediğini yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.